İşten çıktım. Evime girerken birden bir mesaj geldi. O kimmiş lan dedim.
Halil kardeşim selamlar. Çok farklı ve enteresan bir iş yapıyorsun. Seni bir günde misafir edelim, tanışalım. Değişik bir adamsın belli. <laughs>
Günaydın. Dün geceyi kağıthanede geçirdik. Eski bir hocamın evinde konakladım. Bir saat sonra da sevgili Ekrem'le buluşacağız. Bakalım nasıl olacak? Bir kahvaltı ısmarlayacak bize. Sağ olsun. Ekrem arabasıyla aldı. Daha yani 10 saniye olmadı. Yani
Selamlar arkadaşlar.
ya <laughs> ya böyle bir şey var mı ya?
Az beklettim seni.
Hemen.
La sabah uyanamadım birazcık. Ben biraz yavaş uyanıyorum.
Hemen hemen aldı bak, muhabbetin için değil şu anda. Yani öyle bir adam ki 2 günde bir sesini kaybediyor. Yani çok konuşuyor ama yani böyle herkesle saatlerce konuşabilir diye hissediyorum ya da benimle öyle konuşuyor. Ya hocam bak şeyi anlamıyorum.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Ses dediğimiz şey sen bu kadar hızlı nasıl kaybedebilirsin ya?
Bunu ben de anlamadım ya.
Ekrem kahvaltı ısmarlayacak bize. Güne başlayamam dedi kahvaltısız.
Yapamam. Cappuccino'suz hiç yapamam.
Yapamıyor. <laughs> Ben bu kadar hızlı yiyip ve yerken terleyen bir adam görmedim. Bu ne arkadaşım?
Ben yemekten zevk alırım. Hele hele un, karbonhidrat varsa beni içine çeker.
<laughs> Adam pişi seviyor abi. Burada herkes çok mutlu ya. Yani buraya mutsuzları almıyorlar mı? Herkes bir gülüyor, herkes bir... Buranın neşesi nereden geliyor?
Kahvaltısından mı, çayından mı, pişisinden mi yoksa?
<laughs> Pişi dediğin hamur baba.
Evet ama güzel yani. Anıları doğru sonuçta.
Ama başka bir şey var burada.
Yok, birazcık anılar, tamam mı? Kahvaltı özlemdir. Bizim kültürümüzde güzel bir yeri var. O meşhur Halil burada. Bir şey söyleyebilir miyim? Kendi ortamında değil bak. Nasıl mazlum ve masum. Yok ya, ne masumu bu var ya.
Şey gibi, ceylan gibi derler ya.
Oğlum bu ceylan meylan değil, timsah lan bu. Kanmam buna. Ama çok iyi kalpli timsah bu. Güzel adam vallahi.
Güzel bir kahvaltıdan sonra mekana geldik. Dükkan burası mı Ekrem?
Yılan be.
Küçük sanki ama biraz.
Olsun, bizim dükkanımızın enerjisi yeter.
Yetiyor bu, kurtarıyor bu.
Bak şimdi içeriye geldi mi göreceksin. Şahane.
Vallahi burada kimler var? Hadi bakayım. Kaan Kazgan.
70 kilodan da dayak yemem oğlum. Hayırdır lan sen?
<laughs> Yemez misin?
Hayırdır lan sen? Yemem.
Bir dakika. Yoksa bu Kaan'ın omuriliği mi? <laughs>
Kanun sözü.
Aman aman abisi duymasın. Abisi mi?
Aman gözünü seveyim.
Yok, yabancı o.
Yok lan, yabancı değil lan o abisi.
Abisi mi?
Oğlum adam zaten aynı şey gibi, Amerikan gibi aynı.
Baba ben filmden bir kare zannettim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi filmden kara ha.
Benim merak ettiğim şu. Şimdi burada kaslı kaslı adamlar var.
E kardeşim.
Burada böyle tırda genelde kadın fotoğrafları olması gerekiyor. Sende kaslı kaslı erkekler var.
Şeylere, bu ekipmanlara bakabiliyor muyum?
Tabii canım, elle.
Artı kaç bu? Artı 9. Bu ne baba? Hop aldım. Vay.
Markalı bu. Markalı bıçaklama bu.
Nedir bu? Megitron.
Tabii.
Şeyleri merak ettim. Neden delik var hocam? <laughs> Kenan doğru yere geldiğimize emin misin? Ekremeşit. Doğru mu? Bak biliyorsun sevmiyorum böyle şeyleri. Seni kırmadığım için geldim buraya. Güzel bir yere benziyor da bakacağız. Kapat tamam, ben seni çıkınca ararım. Ekremeşit.
Selamlar, hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Lütfen buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Halil kardeşim, Halil değil mi? Hiç oraya dur. Gel buraya yanıma. Gel. Gel yanıma.
Emin misiniz hocam?
La gel yanıma ya. Ya gel. Kurban olduğum benim. Gel. Heh. Ya ağzını yedim. Neyin var? Bana bir anlat bakayım. Sen derdin ne?
Derdim ne öyle mi? Derdim herkes. Her şey. Önce kendim. Katlanamıyorum artık. Her şey üstümde bir yük gibi. Sırtımda görünmeyen ağır bir yük varmış gibi. Taşıyamıyorum hiçbir şeyi. Önce en yakınlarımdan. Sonra tanımadığım insanlardan. Tanıdığımı düşündüğüm insanlardan da çok, çok darbe yedim hocam. Yapamıyorum. Tam yürüyeceğim. Hep bir görünmeyen çelme varmış gibi ayağımda. Bağcıklarım böyle birbirine düğümlenmiş, yürüyemiyorum sanki. Anlıyor musun beni?
Kendine inanıyor musun? Kendine inanıyor musun?
Artık neye inanacağımı bilmiyorum ben hocam.
Kendine güvenmiyor musun dostum?
Güvenmiyorum hocam.
Yapabileceğine inanmıyorsun öyle misin?
Derler yani insana en uzak yer kendi sırtı. Ben kendi yüzüme karşı bile yabancılaştım. Sırtımı geçtim. Kendimden bile şüphe eder oldum. Ekrem'cim nedir şikayetin?
Hocam sırt ağrılarım var, guluşlarım var. La sanki bıçak saplıyorlar sırtımın ortasına ortasına.
Ekrem'cim yani yoğun çalışma stresinden artık kurtulman gerekiyor. Bak bu geldiğin kaçıncı kulunç? Ben kırıyorum, sen tekrar çıkarıyorsun. Ya bu kulunçlar böyle kır kır anlamadım. Yumurta mı kırıyoruz ya? Görüyor musun aleti?
Gördüm hocam.
Paslanmaz çelik.
Evet.
Fena. Çin'den getirtiyoruz ama Çin malı değil.
Ne malı?
Alman malı bunlar.
Neden Çin'de o zaman?
Aracımız var. Çin'den kargoyla getirtiyoruz.
Ha.
Şimdi ben bu kulunçları kırıyorum.
Tamam hocam.
Bak nasıl?
Oo. Oo.
Bak bak. Bak gördün mü? Duydun mu sesi?
Ay. Tıkı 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 bak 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 bak. Ay.
Bak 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 kulunç. Bak kulunç patlatmaca bunlar ya.
Oh.
Sen bu kulunçları ne yaptın baba? Tuğla mı taşıyorsun?
Oy.
Ne taşıyorsun bu sırtlarla ya?
Ah. Ah.
Oo, bak. <laughs> Trapezlerden giriyoruz. Kulunç bak dur. Bir tane patlamaya kulunç var bak.
Ay.
Bak.
Ay.
Hop, iki tane daha aldık.
Oh.
Dur kulak arkası kaldı. Onu da şöyle. <laughs> Kulak arkası kalacak. Bir orası kalacaktı. Onu da aldım.
<laughs>
5 dakika sonra soyun gel.
Ha tamam.
Tamam soyun hadi. Hocam ödemeyi nasıl yapacağız?
Ne ödemesi Ekremciğim? Senin pozitif yüzün yeter.
Ana.
Ya sen cansın.
Sana kurban olurum ben.
Bir sigaran varsa bir sigara alırım.
<laughs>
Acımadem Hastanesi'ni hiç bırakmamalıydım. Ekrem'in başına uyduk. Şunlara bak. Bari kendime yapayım. Müşteri de yok. Arkadaş o kadar reklam verdik, bir tane müşteri yok. Yaktın başımı Ekrem. Yavrum siz şurada kalın. Siz de artı 9'a basamadık. Hemşire Büşra. Öyle özlüyorum ki seni. Acaba şu an ne yapıyor? Kime damar yolu açıyor? Kimin serumunu takıyor? Özledim seni Büşra. En kısa zamanda seni buraya aldırtacağım. Terapist yapacağım. Önce ben sana, sonra sen bana masaj yaparsın belki. Merak etmeyin yavrularım. Sizleri de kullanacağım. Değmediğiniz yer kalmayacak. İnsanlara şifa olacaksınız. Ulan Ekrem. Sana inat bu işi büyüteceğim. Herkes tanıyacak bunları. Herkes! Büşra, sen de tanıyacaksın. Sen de! Ekrem, seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Efendim kardeşim. Ben de tanıştım. Çok güzel bir insansın. Bilgi, tecrübe ve yeteneğinden dolayı seni tebrik ederim. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Yani birçok söz var söylenilebilecek ama hiç gerek yok.
<laughs>
Şu yeterli. Oğlum <laughs> elinde ırgat eli gibi bu ne arkadaş?
Nasıl parmaklar? Allah'ını seversen söyle. Oğlum ırgatım lan ben.
<laughs> Tuğla mı taşıyorsun amına?
Oğlum harbi ırgatım lan ben.
Bu neymiş ya?
<laughs> Masaj yapıyorum akşama kadar. Akşama kadar.
Baba artı 8 cleaver'lar hazır. Ayrılmak istiyorsun öyle mi? Bana elini verir misin? Sana birkaç bir şey söyleyeceğim. Sen benim hayatta karşılaştığım en büyük pişmanlığımsın, tamam mı? Kendime öğrettiğim en büyük derssin sen. Ne aşağılık, ne şerefsiz bir insansın lan. Allah senin belanı versin lan. Lan sen insan bile değilsin. Kemiksin lan sen. Lan sen ne olmuşsun lan? Allah belanı versin senin, tamam mı?